Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, sizlerle beraber soğuk kahve yapacağım. E, çok soru gelmişti bu yönde. E, kahveyi nasıl böyle güzel köpürtüyorsun diye. Şimdi hep beraber yapalım. Size de göstermiş olayım. E, ben bugün böyle bir karamel sosu kullanacağım. Kahvenin etrafına şekil vermek için. Evet, sosumla şöyle bardağa şekil verdim. Şimdi e, sütüme geçiyorum. Şöyle göz kararı koyuyorum. Şöyle. Biraz daha ekleyeceğim. Evet, yeterli. Ee, ben bununla kahvemi köpürtüyorum. Kahve köpürtücüm vardı bir ara ama bozuldu. Sonra bunu denedim ve çok güzel oldu. O yüzden şimdi bununla yapacağım. iki tatlı kaşığı kahvemi ilave ediyorum. iki küp şeker de ilave ediyorum. Şekeri siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Kahve nasıl isterseniz, acı mı seversiniz, tatlı mı seversiniz. Ben bunda iki küp şeker kullanıyorum. Evet, şöyle suyumu da göz kararı şöyle. Yani bir su bardağından bir tık az su koyuyorum. Şimdi sıra köpürtmeye geldi. Evet, biraz böyle güç ve kuvvet isteyen bir şey. Bakın suyumu ne kadar az koymuştum ama köpürünce ne kadar çok oldu. Şimdi ilave ediyorum sütümle. Evet, kahvemizi yaptık. Şöyle gördüğünüz gibi. Çok güzel ve sıcak ayların vazgeçilmezi. Kahve severler için harika bir tarif. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.